Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde bıçaklı saldırıya uğrayan kadın maalesef yaşamını yitirdi. Lüleburgaz Belediye Başkanı Murat Gerenli, hastaneye giderek belediyede çalıştığı bildirilen kadının yakınlarına başsağlığı diledi. Gazetecilere açıklama yapan Gerenli, kelimelerin anlamını yitirdiği bir zamandayız şu an. Çok sevdiğimiz dünya iyisi gencecik bir kadın çalışma arkadaşımızı maalesef hunharca bir şekilde kaybettik cinayetle. Artık bu cinayetler son bulsun ifadelerini kullandı. Alınan bilgiye göre Lüleburgaz Belediyesi'nde çalışan İlknur Gökay Tuncel, Fatih Caddesi'nde yürüyerek evine giderken önceden tanıştığı Selçuk G'nin kendisini takip ettiğini fark etti. Koşarak bir apartmana sığınmaya çalışan Tuncel, Selçuk G tarafından bıçaklandı. Selçuk G ardından kendisine de aynı bıçakla zarar verdi. İhbar üzerine bölgeye gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri yaralıları Lüleburgaz Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Tuncel hayatını kaybederken yaralı saldırgan Selçuk G ise müdahale sonrası Edirne Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi. Lüleburgaz Belediye Başkanı Murat Gerenli, Lüleburgaz Devlet Hastanesi'ne giderek Tuncel'in yakınlarına başsağlığı dileğinde bulundu. Gerenli gazetecilere acılarının çok büyük olduğunu söyledi. Gencecik dünya tatlısı çalışma arkadaşlarını kaybettikleri için çok üzgün olduklarını vurgulayan Gerenli şöyle devam etti. Kelimelerin anlamını yitirdiği bir zamandayız şu an. Çok sevdiğimiz dünya iyisi gencecik bir kadın çalışma arkadaşımızı maalesef hunharca bir şekilde kaybettik. Cinayetle. Artık bu cinayetler son bulsun. Toplumsal buhran bir an önce sona ersin ve hem kentimde hem ülkemde bu cinayetlerin sonunu mutlaka getirelim. Ne gerekiyorsa hep beraber yapmamız gerekiyor. Neşe dolu dünya iyisi bir insandı. Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzde çalışıyordu. Her bir insana yardım yaptığında, destek olduğunda gözlerinin içi gülerdi. Çok değerli bir çalışma arkadaşımızı kaybettik. Tuncel'in on dokuz yıldır belediyede görev yaptığı ve bir yıl önce evlendiği belirtildi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.